İsrail askerleri taş fırlatan on dokuz yaşındaki bir çocuğu acımadan vurmuş. E tabi koca taş. Deler geçerdi o duvar kalınlığındaki çelik başlığınızı. Beyin kanaması falan geçirirdiniz maazallah. Önceden tedbir almanız iyi olmuş. Çocuk mezarlığı olmuş dünya be.
Yok baba, bahseder miyim? Çocuk muyum ben? Aferin, aferin!
Emek sömürüsünün en temiz örneği olan taşeron işçilerin en azından umudumuz o yönde kadroya alınacağı söylenmiş. Şöyle ki, Maliye Bakanımız Naci Ağbal yaptığı açıklamada taşeron mevzunun Bakanlar Kurulu'na taşınacağını ve kadroya alımların görüşüleceğini söylemiş. Hadi be Naci abi. Siz bakansınız tamam da taşeron işçiler de onca boğaza bakıyorlar ya. Alt tarafı aradaki kan emicileri devreden çıkartacak, insanlara onurlu bir iş ortamı sunacaksınız. Hadi lütfen alın işçileri kadroya. Hadi be abi.
Oh my!
Ta-ta!
Olive oil! Goodbye!
Ünlü şarkıcı ve döner koltuk fanatiği Hadise, Azerbaycan konserinden iki saatte beş yüz bin kazanarak dönmüş. Biz iki saatte ne mi kazanıyoruz? Hiç hiç açmayın o mevzuları. Hürmetli tamaşaçılar.
Belə vəziyyətin içinə soxum. İçinə soxum.